Amine Hafsa. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Amine ile ne yapıyoruz biliyor musunuz? Amine ile bozuk olan yolumuzu yapıp arabalarımızı süreceğiz. Değil mi Amine?
Evet.
Başladın mı yapmaya?
Evet.
Oo, upuzun bir yol oluyor bakın. Şimdi Amine bu parçaların hepsini birleştirip yol yapacak. Sonra arabalarımızı trafiğe çıkartacağız. Biz bu yolu yapıp geliyoruz. Siz bekleyin, tamam mı? Evet arkadaşlar, bizim yolumuz bitti. Şimdi Amine araba seçecek. Amine hangi arabayı istiyorsun? Sayalım mı? O piti piti karamele sepeti, terazi lastik, jimnastik. Amine mor araba geldi. Amine mor arabayı alabilirsin. Evet, sana o geldi. Ben de beyaz arabayı alıyorum. Hadi birlikte sürelim arabamızı. Başla bakalım. Aa, kırmızı ışık yandı. Durmalıyız. Dur Amine dur. Aa, kaza oldu. Bana vurdun. Arabama vurdun.
Hayır.
Hala vuruyorsun. Hemen kaçmalıyım ama. Kırmızı ışıkta duruyoruz. Düt düt düt. Düt düt düt. Düt düt. Amine trafik oldu. Arkanızdan sarı araba da geliyor bak. Sarı araba da geldi. Şimdi mavi araba geliyor. Aa, ne kadar trafik oldu bak. Ne yapacağız peki? Hayvanlar yola mı çıkmış? Onların ne işi var yolda Amine? Sen mi koydun onları?
Hayır.
Aa, inek. Mö. Amine onları yoldan al al. Araba gelirse şimdi ne yapacaklar? Evet, araba gelirse. Düt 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 düt. Amine şu an tünelden geçiyor bakın. Geç bakalım Amine. Aferin sana. Geçebildin mi? Geçti. Amine bitiş noktasına ulaştı. Düt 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 düt. Eyvah, tüm arabaların üstünde hayvanlar var. İnek de yolu kapatmış Amine. Nasıl geçeceğiz peki? Hayvanların ne işi var bu arabaların üstünde ya? He Amine, sen mi koydun onları? Seni gidi seni. Amine koymuş bakın. Bak.
Onlar da gezmek istiyor herhalde Amine. Onlar da gezmeye çıkmak istiyor. Onları gezdirmeye mi çıkartıyorsun? Şimdi de buraya diziyor Amine. Hayvanlarını buraya diziyor. Diz bakalım Amine hadi. Aferin Amine'ye. Merhaba çocuklar. Benim Ayşem birazcık hastalandı. Ben de onu Doktor Amine'ye getirdim. Tak tak tak. Tak tak tak. Doktor Amine, gelebilir miyiz?
Gel.
Merhaba. Nasılsınız doktor hanım? Doktor hanım, benim kızım birazcık hastalandı.
Ne?
Evet, çok hastalandı. Onu muayene eder misiniz? Alın bakalım. Doktor hanım, ateşi var biliyor musun? Doktor hanım, alacak mısınız Ayşe'yi?
Ayşe,
Doktor hanım.
Ayşe, Ayşe. Sana küçük iğne yapacağım.
Ne? İğne mi?
Evet, küçük iğne.
Tamam doktor hanım, iyileşecek ama değil mi? Ama biraz ateşi var doktor hanım.
Bundan.
Tamam.
<laughs> Hayır, hayır, gördü, gördü.
Ağladı mı? He, tamam.
<laughs>
Ah, evet, ağlamıyor, yaşasın.
Gördüm. <laughs>
Evet, hiç ağlamadı. Doktor hanım, ateşinde, ateşinde ölçer misiniz? Birazcık ateşi var.
Çabuğumu yapalım.
Ha, şurup mu vereceksiniz?
Evet.
Doktor hanım iyileşecek mi peki?
Evet.
Teşekkür ederim.
Otur Ayşe.
Döküldü.
Aa, yine.
Yine yapın bakalım. Hazır mı?
Hazır.
Aa, dizlerine krem mi sürdünüz?
Evet, çok sevdim.
Teşekkür ederim.
Yok.
Doktor hanım iyileştiyse bana ilaç yazın.
Etmedi.
İyileşmedi mi daha? Ben ilaçları eczaneden alayım, olur mu?
Tamam.
Ha, tansiyonunu ölçüyorsunuz şu an. Kaç çıktı peki? Doktor hanım kaç çıktı?
Ne oldu doktor hanım? Bir şey mi oldu? Aa, iyi mi?
Evet.
Yaşasın. Benim kızım iyileşti.
Yaşlı. Sen de de genç.
Şimdi ilaç yazın doktor hanım. Aa, yaşasın. Sürpriz verdi benim doktorum. Benim kızıma sürpriz verdi.
İyi. Kokumuna.
Doktor hanım ilaç da yazabilir misiniz? Eczaneden alayım ben. Oo, bayağı ilaç yazdınız doktor hanım.
Hayır.
Teşekkür ederim. Kızımı da alabilir miyim?
Evet. Hayır.
Balonu da alayım doktor hanım. Size kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Evet.
Amine ne oldu? Aa, kuma mı gömüldün sen? Senin ayakların nerede? Bacakların nerede? Ya kim seni gömdü Amine böyle? Aa, kim gömdü? Arkadaş mı gömdü? Amine bacakların nerede kız senin? Aa, baba mı yaptı? Aa, tüh, nasıl çıkacaksın peki Amine buradan? Amine nasıl çıkacaksın buradan? Aha, çıktı. Nereye gidiyorsun? Hayır, o çıkartmak istemiyormuş ayakkabılarını. Elleme arkadaşın ayakkabılarını. Amine istemiyor, istemiyor. Sen elleme onu. <laughs> O istemiyormuş. Hadi gel biz kaydıraktan kayalım. Kay hadi. Kay kaydıraktan. Hangisinden kayacaksın? Kırmızıdan mı? Kay hop. Aa, bu turuncuymuş Amine. Yanlış söylemişim. Bekle Amine, sıra var sıra. Çık. Şimdi yeşilden kay. Kay. Kaydın mı? Ne oldu? Burada bir sürü kum var ya. Salıncakta sallanalım mı? Temizdi ama salıncağı. Aa, hep kum olmuş ya. Kim kum yaptı bunu? Bin bakalım, çık. Aferin, temizlemiş Amine. Çık çık çık. Çık Amine. Ama şimdi ben seni çok hızlı sallayacağım. Korkmazsın değil mi? Yaslan arkana. Sıkı tutun. Bir, iki, üç. Nasıl, güzel mi Amine? <laughs> Amine seni göremiyorum.
Ne oldu? O bu kadar iniyor. Başka inmiyormuş. Sallayayım mı hızlıca? Sallayayım mı? Dur şu Amine'nin ben ayaklarını gıdıklayayım. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı.
Ben de
Gıdı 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 gıdı. Amine'nin ayaklarını gıdıklayacağım. Gıdı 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 gıdı.
artık
Ha yok artık gündüz, gece değil daha. Getir ayaklarını gıdıklayayım. Gıdı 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 gıdı. Sıkı tutun, hızlı sallayacağım şimdi seni. Hızlı sallıyorum. Hadi Amine in birazcık kayalım ya. Ben bu salıncağı sevmedim. Dur dur dur. Dur in. Koş. Koş yakalayayım seni. Koş. Yakalayacağım. Amine gel kumlardan kale yapalım. Kale yapalım şurada gel. Yapalım mı?
Hadi beni yakala.
Seni mi yakalayayım? Yakalayacağım. Gel Amine, yakalayamadım. Tüh ya.
Ben de ben de.
Yakalayacağım. Gel yanıma. Yakaladım. Yakaladım seni.
Yakalayamadım.
Yakaladım ya işte. Ay gene kaçtı. Yakalayacağım Amine. Amine yakalayacağım. Kaçma Amine. Amine yakalayacağım seni Amine. Amine yürüyemiyorum kumda, yakaladım işte. Ay düştü. Düştü Amine. Aa saçların hep kum oldu. İnanmıyorum. Kum oldu. Nereye? Nereye? Amine gel kule yapalım seninle. Gel. Şurada kule yapalım mı? Aa bak araba burada. Gel.
Hadi buna gidelim.
Hadi onlar bizim değil ama alamayız. Burada oynayabiliriz sadece. Burada oynayabiliriz. Mesela senin ayaklarını gömebiliriz. Senin ayaklarını gömebiliriz.
Senin ayaklarını gör.
Hayır, ben senin ayaklarını gömeceğim.
Bu, bu benim şansım.
Gö- gömeyim mi ayaklarını?
Hayır, sen ayaklarını gör.
Benim ayaklarımı mı? Kalk kalk. Arabayı saklayalım hadi. Amine arabayı saklayalım, baba bulamasın, tamam mı? Hadi saklayın saklayın. Saklayın. Hey, geri çıktı. Saklayın saklayın. Hadi. Evet araba yok. Babası arabayı bulamayacak. Yaşasın. Amine araba yok, sakın söyleme tamam mı babaya? Tamam. Hı? Arabamız yok. İşte oldu. Yanan da hep kum olmuş Amine. Hadi Amine babayı çağıralım, araba yok diyelim, tamam mı?
Araba yok.
Evet araba yok, biz arabayı sakladık. Evet arabayı sakladık.